Günaydın. Yatırım Finansman Günlük Piyasa Değerlendirmesi ile karşınızdayız. Bugün günlerden yirmi iki Nisan Cuma. I M F ve Dünya Bankası'nın ortak düzenlediği bahar toplantıları kapsamında bir panelde konuşan Fed Başkanı Powell, agresif parasal sıkılaşma sürecini destekleyen açıklamaları ile piyasalara satış getirdi. Powell'ın, parasal sıkılaşmanın tempo artırarak devam edebileceğine dair mesajları, dört Mayıs'ta Fed'den elli baz puan faiz artırımı bekleyen piyasaların on beş Haziran ve yirmi yedi Temmuz Fed toplantılarında elli yerine yetmiş beş baz puan faiz artırımını şimdiden konuşmaya başlamasına neden oluyor. Fed'in hızlanan parasal sıkılaşma sürecine E C B'nin de çok gecikmeden iştirak etmesi bekleniyor. I M F verilerine göre, küresel rezerv para tabanının iki binlerin başında yüzde doksanını oluşturan dolar ve euro para birimleri günümüzde yüzde seksenini oluşturuyor. Dolayısıyla, bu iki para biriminde yaşanabilecek likidite daralması, küresel para tabanında bir daralmaya işaret ederek, iki bin sekiz kredi krizinden bu yana ultra gevşek parasal koşullara bağımlı hale gelen gelişmekte olan ülke ekonomileri ve küresel piyasalar için negatif bir parametre sunuyor. Amerika Birleşik Devletleri borsaları dün bu negatifliği yüzde bir ila iki arası değer kayıplarıyla fiyatlarken Amerika Birleşik Devletleri vadelileri ve Asya borsaları da bu sabah negatif tarafta. BIST'te de zayıf bir açılış bekliyoruz. Bununla beraber, iki bin yirmi iki ilk çeyrek finansallarına yönelik güçlü beklentiler ve Türk şirketlerinin hedef fiyatlarındaki yukarı revizyonların işaret ettiği yüksek iskonto nedeniyle BIST'te satışların karşılanmasını ve yurt dışına göreceli pozitif ayrışmanın devamını bekliyoruz. Son iki ayda Türk lirası bazında yüzde otuz sekiz, dolar bazında yüzde otuz iki yükselen ve iki bin beş yüz altmış iki bin altı yüz yirmi kısa vadeli hedef bölgemize yaklaşan bist yüz endeksi için bu sabah öncelikle destekleri paylaşalım. Saatlik grafiklerde, dünkü kapanışa göre yüzde sıfır virgül altı aşağıda olan iki bin beş yüz kırk desteği, günlük grafiklerde ise yüzde iki virgül iki aşağıda olan iki bin beş yüz ve yüzde dört virgül dokuz aşağıda olan iki bin dört yüz otuz desteği öne çıkıyor. Dirençler ise yüz yetmiş dokuz nokta kırk dolara karşılık iki bin altı yüz kırk puan, tarihi zirveden gelen direnç olan yüz seksen iki dolara karşılık iki bin altı yüz yetmiş beş puan ve son yedi yılın zirvesinden gelen direnç olan yüz seksen beş yüz seksen yedi dolar bölgesine karşılık gelen iki bin yedi yüz yirmi iki bin yedi yüz elli puan bölgesi. Ajandada ise içeride veri akışı sakin, bist kapanış sonrasında Arçelik'in ilk çeyrek sonuçları bekleniyor. Dışarıda, Nisan ayı öncü P M I verileri takip edilecek. Almanya'da saat on otuz, Euro bölgesinde on bir ve Amerika Birleşik Devletleri'nde on altı kırk beşte açıklanacak tüm P M I imalat ve hizmet göstergelerinin elli eşik seviyesi üzerinde ve büyüme bölgesinde kalmaya devam etmesi bekleniyor. Saat on altıda E C B Başkanı Lagarde'ın açıklamaları izlenecek. I M F ve Dünya Bankası bahar toplantıları ise devam edecek. Son olarak, pazar günü Fransa'da Cumhurbaşkanlığı ikinci tur seçimlerinde ilk turda yüzde yirmi yedi virgül sekiz oranında oy alan mevcut Cumhurbaşkanı Macron ile yüzde yirmi üç virgül bir oranında oy alan aşırı sağcı Le Pen'in yarışacağını hatırlatalım. Yatırım finansman olarak bol kazançlı bir gün dileriz.